Her tarım ürününü noktası virgülüne kadar ezberlemeyin. TÜİK'in bütün tarım ürünlerini sorma ihtimali yok. Güneydoğu Anadolu bölgesinin birinci olduğu tarım ürünlerinin baş harflerinden kap yapabilirsiniz. Kap nedir? Kap, kırmızı mercimek, Antep fıstığı ve pamuk. Tütün Türkiye'nin her yerinde tarımı yapılabilecek tam bir bordo bereli üründür. Efendim buğday Türkiye'nin tahıl ambarı yıllardır değişmedi. Konya. Türkiye'de en çok üretilen tarım ürünüdür. Tamı tamına yirmi dört milyon ton, buna rağmen bize yetmez, ithal ederiz. Elma tam bir bordo berelidir. Bordo bereli ürünler baş harfinden Betüş oluyor, işte buğday, elma, tütün, üzüm, şeker pancarı, Betüş diye kodlayın arkadaşlar. Koyunun kendine göre isteği var. Fazla yağıştan hoşlanmıyor. Düz arazi olacak. Otların boyu kısa olacak bakın. Efendim sığır sayısında Konya bir. Konya'da var ya resmen atılım yapıyor ha. Sevgili dostlarım, TÜİK veri açıkladıkça ben de karşınıza geçmeye devam ediyorum. Daha önce nüfus ve ticaret verilerini anlatmıştım. TÜİK iki bin yirmi bir tarım ve hayvancılık verileri nelerdir? Bunlardan nasıl soru gelir? Bunları anlatmak üzere karşınızdayım. Tabii ben tarım verilerini anlatırken aynı zamanda size bir de kıyak geçeyim. Bu tarım ürünleriyle ilgili ufak ufak hatırlatıcı bilgiler de vereyim diye düşünüyorum. Bu bir. İkincisi, her tarım ürününü noktası virgülüne kadar ezberlemeyin. Yani TÜİK'in bütün tarım ürünlerini sorma ihtimali yok. Daha çok ön planda öne çıkan tarım ürünlerini sorma ihtimali biraz daha fazla. Bunlar hangi tarım ürünleridir? Bunları zaten ders içerisinde sizlere anlatacağım. Efendim iki bin yirmi bir TÜİK verilerine göre pamuk üretiminde Şanlıurfa birincidir. Güneydoğu birinciliği kimseye kaptırmıyor. Şanlıurfa aynı zamanda Antep fıstığı ve kırmızı mercimekte de birinci. Bakın Antep fıstığının adının Antep olması sizi aldatmasın. En çok üretim Şanlıurfa'da yapılıyor. Fakat bunun ticaretini daha çok Antepliler yaptığı için adı Antep fıstığı kalmıştır. Şanlıurfalar buradan bir ders çıkarsınlar diye düşünüyorum. Hocam pamuk, Antep fıstığı ve kırmızı mercimekle ilgili neler söyleyeceksiniz? Şunu söyleyeceğim. Şanlıurfa'nın pamuk tarımında birinci olmasının temel nedeni GAP'tır arkadaşlar. Yani Güneydoğu Anadolu Sulama Projesi'dir. Çünkü Güneydoğu daha önce pamuk tarımının yapılmadığı bir coğrafyaydı. Fakat suyla buluşunca artık Güneydoğu Ege bölgesini geçti ve birinciliğe geldi. Bu bir. İkincisi, pamuk tarımı için mevsimlik göçün gerçekleştiğini unutmayın. Bazı tarım ürünleri mevsimlik göç çeker. Hocam o ne demektir? Şu demektir. Pamuğu makineyle toplayamıyorsun. Makinesi var. Hani biçer döver gibi düşün. Biçer döver buğdayı nasıl topluyorsa. Pamuğun da makinesi var ama toplarken zarar veriyor. O yüzden makineyi çok tercih etmiyorlar. İnsan gücüyle, insan eliyle toplanıyor. Yüz binlerce insan pamuk tarlalarına gidiyorlar Güneydoğu'ya. Pamuğu toplayıp tekrar memleketlerine dönüyorlar. Dolayısıyla mevsimlik bir göç alıyor. Göçe neden oluyor pamuk.
Pamuk aynı zamanda üretimde Güneydoğu birinci, ikinci Ege bölgesi, üçüncü Akdeniz bölgesi. İç Anadolu'da neden yetişmez? Çünkü ilkbahar sıcaklıkları çok düşük ve sulama olanakları sınırlı. Doğu Anadolu'da Elazığ ve Iğdır'da tarımı yapılır. Mikroklimatik alan içerisinde. Niye Erzurum'da yok hocam? Çünkü Erzurum soğuk. Erzurum'la Iğdır komşu. Komşu ama Iğdır alçakta kalmış, çukurda kalmış. Bundan dolayı mikroklimatik bir iklim olayı meydana geliyor. Mikro, dar alanlı. Dolayısıyla aynı şey Elazığ için de geçerlidir. Çevresine göre çukurda kalmıştır, alçaktır, kışlar daha ılıktır ve bu durum pamuk tarımına olanak sağlıyor. Antiparantez. Pamukta fabrikaların ham maddeye yakın olması şart değildir. Pamuk taşımayla bozulabilecek bir ürün değildir. Bir şeker pancarı, bir zeytin gibi değildir arkadaşlar. Pamuğu ürettikten sonra dünyanın her yerine gönderebilirsin. Herhangi bir bozulma söz konusu olmaz. Şöyle aklınıza gelsin. Tekstil sanayisinin en çok geliştiği bölge Marmara'dır. Fakat Marmara'da pamuk tarımı yapılmıyor. Demek ki başka bölgeden geliyor. Demek ki fabrikalar pamuk tarlalarının uzağına kurulabiliyor. Bunu da bir kenara not edin. Ve pamuğun aynı zamanda bir yağ bitkisi olduğunu, ortasındaki çiğitten pamuk yağı elde edilip bunun daha çok tantuni yapımında kullanıldığını da bilin. Hadi bu da son bilgi olsun. Pamuk Türkiye'ye yeter mi? Pamuk Türkiye'ye, sevgili yönetmenim, yeter mi? Sana sorayım.
Yeter mi hocam?
Yetmez arkadaşlar. on yıl öncesine kadar yetiyordu fakat artık pamuğu ithal ediyoruz. Üretim Türkiye'ye yetmiyor. Evet. Antep fıstığında Güneydoğu birinci zaten. Güneydoğu Anadolu bölgesinin birinci olduğu tarım ürünlerinin baş harflerinden kap yapabilirsiniz. Kap nedir? Kap, kırmızı mercimek, Antep fıstığı ve pamuk. Antep fıstığında dünyada da ilk üçteyiz bu arada. Rakibimiz İran. Onu da söyleyeyim. Kilosu kaç para olmuştur? En son dolarla yarışıyordu ya da altınla yarışıyordu. Yani iki yüz T L'ye ulaşmıştır diye düşünüyorum. Efendim kırmızı mercimek. Kırmızı mercimek ihanete uğrayan bir üründür. Hocam o nasıl ifade? Öyle, gerçekler öyle. Eskiden Güneydoğu'da kırmızı mercimek çok yapılıyordu. Fakat artık pamuk daha çok kar getirdiği için kırmızı mercimek tarımı azaldı. Mercimek tarlalarına artık pamuk ekiyorlar. Resmen ihanete uğradı. Ama buna rağmen, buna rağmen kırmızı mercimekte Güneydoğu birinci. Kırmızı mercimek suyu sevmez. Sulamalı tarım arttıkça kırmızı mercimeğin ekim alanı daralıyor. Yeşil mercimekte ise İç Anadolu birincidir. Bunu da antiparantez söylemiş olayım. Kayısı, Kayısı'da dünyada birinciyiz. Dünyada Türkiye, Türkiye'de Malatya zaten birinciliği kimseye bırakması söz konusu olamaz. Malatyalar isyan çıkar. Adeta onların milli bir tarım ürünü olmuştur. Aynı zamanda kayısı Malatya için monokültür. Bakın sizler monokültürle mikroklimayı karıştırıyorsunuz. Mono ne demek? Tek tip ürün. Malatya kayısıdan başka bir şey bilmiyor. Kayısı Malatya'yı ihya ediyor, geçindiriyor, kalkındırıyor. Ama mikroklima nedir? Dar alanlı iklim olayıdır. Mesela Artvin'de zeytinin yetişmesi çevresinde olmayıp sadece orada görüldüğü için mikro bir olaydır. Ya da Rize'de turunçgil ya da Iğdır'da pamuk. Ama Malatya'da kayısının yetişmesi monokültürdür. Yani bir ürün bir şehirle özdeşleşiyorsa bu olaya monokültür, tıpkı incirin Aydın'la özdeşmesi gibi değerlendirebiliriz. Evet, Malatya birinci, kivi de Yalova. Kivi sever misin Onur?
Ekşi ile aram çok.
Ekşiyle aram yok. Sevenler vardır aranızda. Ben son zamanlarda kiviye muhabbet duymaya başladım. Demek ki her dönemin şeyi değişebiliyor. Damak zevki değişebiliyor. Eskiden ben de sevmezdim fakat şu anda sizin şunu severek bilmeniz lazım. Yalova birinci. Kivi üretiminde bölge olarak Karadeniz ama il olarak sorulursa Yalova'yı diyeceksiniz. Kividen soru çıkar mı? Bence çıkmaz. Hocam niye anlatıyorsun? Vallahi biz anlatmakla mükellefiz. Ola ki sorar. Ama neyi soracağını bak üzerine basa basa söylüyorum. Pamuk sorulabilir. Kırmızı mercimeğin üzerinde durdum. Fakat Antep fıstığıyla kivi üzerinde pek durmadım farkındaysanız. Bunlar size ipucu olsun. Çay, çayda dünyada tüketimde birinciyiz. Üretimde değil. Ha, karıştırmayın bunu. Türkiye'de çay deyince akla neresi geliyor? Sokaktaki vatandaşa sorsak, şuradan bir taksici çevirsem, herhangi birini çevirsem çay deyince Rize akla gelir. Bunu siz de biliyorsunuz. Rize birinciliği kimseye bırakacak gibi değil. Çünkü iklim koşulları daha çok Rize'de. Çayın istediği iklim koşulları. Ham maddeye yakınlık önemli. Fabrikalar pamuk gibi uzağa götüremezsin. Çay o zaman kurur. Çay o zaman ekonomik değerini yitirir. Türkiye'de kırk altı çay fabrikasının kırk altısı da Doğu Karadeniz'dedir. Üretimde Türkiye kendine yeter ama damak zevki için yani değişik lezzetler olsun diye dışarıdan aldığımız olur. Çay da arkadaşlar mevsimlik göçe yol açar. Çünkü makine kullanamazsın o coğrafyada. Doğu Karadeniz'in gittin mi sevgili yönetmenim o taraflara? Yani bakın gitmiyorlar. Yani bırak makine, insan bile gitmiyor. Neden? Çok engebeli bir coğrafya, ulaşımın sıkıntılı olduğu bir coğrafya. O yüzden makine kullanılmadığı için insan gücüne gereksinim var. Çayda da az da olsa mevsimlik göçe yol açar diyorum ve Rize birinci. Tütün, Adıyaman. Aslında tütün deyince hep Ege'ye alışmışız, Manisa'ya, İzmir'e alışmışız ama Adıyaman'ın tütünü de meşhurdur. Oradaki ağalar oturuyorlar, şalvarların üstüne tabakayı çıkarıyorlar, tütünü sarıyorlar. Böyle aklına kalsın. Efendim hatta bu Kahtalı Mıçı'nın bir parçası vardı. Le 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 sakine neden gittin tütüne? Böyle bir böyleydi galiba sözleri. Sergi yönetimi o parçadan ufak bir bukle versin e, buraya. Efendim tütünde Adıyaman, Kahtalı Mıçı'dan aklınıza gelsin. Kahta Adıyaman ilçesi, Adıyaman birincidir. Tütünle ilgili bilmen gereken dört şey. Üretimde bölge olarak Ege, il olarak Adıyaman. Tütünün üretilmediği tek bölge İç Anadolu. Altına basarak, üstünü çizerek, kenarlarını yıldızlayarak söylüyorum. Tütün neden İç Anadolu'da yetişmiyor? Devlet kontrolünde. Devlet neden izin vermiyor? Çünkü üretse de kalitesiz olacak. Zaten sağlığa zararlı. Bir de tamamen nikotin deposu olmasın diye insanlar devlet orada müsaade etmiyor. Toprak nemi yetersiz. Tütün Türkiye'nin her yerinde tarımı yapılabilecek tam bir bordo bereli üründür. İklim seçiciliği pek yoktur. Nereye diksen orada yetişir. Karadeniz'de de yetişir. Samsun Sigara Fabrikası'ndan hatırlayın arkadaşlar. Ama dediğim gibi İç Anadolu hariç diğer yerlerde var. Birinci bölge Ege, il olarak Adıyaman'dır diyorum. Tütün aynı zamanda kozmetik sanayide de kullanılır. Tütün kolonyası, bunları biliyorsunuz. Geldik fındık. Fındık. Fındıkta dünya birincisiyiz. İl olarak Ordu birinci. Fındık mevsimlik göçe yol açar pamuk gibi. Fındıkta makine kullanamazsınız. Karadeniz'in imli yamaçlarında insan gücüne gereksinim duyar. Fındığa devlet taban fiyat uygular. Bu da önemlidir. Bunu da bir kenara not edin. Anason. Anasonu daha önce duydun mu Onur?
<coughs> Tabii ki duyduk. Arkadaşlar anason içki yapımında kullanılıyor. Burdur'da üretim çok fazla. Üretimde Burdur birinci. İçki yapımında kullanılıyor. Soru değeri var mı? Bence bunun soru değeri yok. Hocam niye anlatıyoruz? Vallahi biz mecburuz anlatmaya. Ola ki sorarsa bizden günah gitsin, sorumluluk gitsin. Ama bak size e, kıyamadığım için de söylüyorum. Diyorum ki buna kafayı çok yorma anasona. Aspire de yorma. Soruyormuş bile. Ama aspirde İç Anadolu birinci. Aspirle kanolayı karıştırıyorsunuz. Birbirine çok benziyor. İkisi de biyodizel yakıt üretiminde kullanılıyor. Biyodizel nedir? Artık petrol tükeniyor. Doğalgaz tükeniyor. Dolayısıyla insanlar alternatif yakıtlara yöneliyorlar. Alternatif enerji kaynaklarına yöneliyorlar. İşte bu biyo dediğim biyo canlı demek ya. Aspir ve kanolanın yağını araç depolarına bildiğim benzin gibi kullanma olayına biz biyodizel diyoruz. Aspir ve kanola bu açıdan önemli. Kanola'da Marmara birinci. Aspir'de İç Anadolu birinci, hatta il olarak da Ankara. Yani şöyle İç Anadolu, Aspir'in iyisi İç Anadolu'yu hatırlasın. Soru değerini niye düşük görüyorum? Şöyle soru gelebilir. Biyodizelde kullanıldığı için soru gelebilir diyorum. Efendim buğday, Türkiye'nin tahıl ambarı yıllardır değişmedi. Konya. Buğdayla ilgili bilmen gereken beş şey. Üretimde İç Anadolu birinci, il olarak Konya birinci, yetişmediği tek yer Doğu Karadeniz'in kıyısı. Bak Karadeniz bölgesi demiyorum. Karadeniz'in, Doğu Karadeniz'in kıyısı diyorum. Yoksa iç kesimlerinde yetişir. Samsun'da, Bayburt'ta, Amasya'da, Çorum'da buğday tarımı yapılır. Türkiye'de en çok üretilen tarım ürünüdür. Tamı tamına yirmi dört milyon ton. Buna rağmen bize yetmez, ithal ederiz. Özellikle nereden? Nereden ithal ederiz? Son günlerde çok popüler, çok gündemde Rusya'dan ve Ukrayna'dan. Dolayısıyla oradaki savaş da bizi olumsuz etkileyecektir arkadaşlar. Ekmek fiyatları her an yükselebilir. Umarım bir an önce bu olumsuzluklar son bulur. Evet, geldim Mısır'a. Mısır'da Konya birinci. Konya'da son zamanda KOP projesiyle, sulama projesiyle sulamalı alanlar genişleyince Konya Mısır'da da birinciliği aldı. Nereden? Adana'dan aldı. Ama soru şöyle gelirse, Mısır'ın doğal olarak e, en çok yetiştiği yer neresi diye sorulursa Karadeniz. Bak doğal. Konya'da doğal yetişmiyor, sulamayla yetiştiriyorlar. Yani ekstra bir insan müdahalesi var. Çünkü su istiyor, Mısır ekstradan su istiyor. Doğal üretimde Karadeniz, fakat doğal olmayan yollardan il olarak sorulursa Konya birincidir. Mısır'ın ekonomik değeri yüksektir, buğdaydan daha da yüksektir. Dolayısıyla Mısır'ın ekim alanları biraz daha genişleyebilir. Bunda hiç şaşıracak bir durum yoktur. Arpa. Arpa'da Konya birinci yine. Arpa'da da birinci hangisidir diye sormazlar. Hangi bölgedir diye sorulur. İç Anadolu soğuklara daha dayanıklı. İçki yapımında kullanıyor arpa. Hayvan yeminde kullanıyor. Hani diyor ya atın ölümü arpadan olsun diye. Buradan aklınıza gelsin. Şöyle besleyicilik değeri daha az ama buğdayın yetişemediği yükseltilerde arpa yetişiyor. Bir dağ köyü düşünün, buğday olmuyor. Arpa yetiştiriyorlar. Arpa da olmuyorsa, çok yüksekse, soğuksa o zaman çavdar. Çavdar da olmuyorsa zaten bir şey yapamazsın orada. Hayvancılık yapacaksın. Patates de neresi diye sormaz. Ama yıllardır Nevşehir'in övündüğü bir şehirdi. Nevşehirlere üzücü bir haber. Maalesef artık patateste birinciliği kaybettiniz. Herhangi bir tarım ürününde birincilik diye bir şeyiniz kalmadı. Arkadaşlar Konya orada da birinciliği ele aldı çünkü sulamalı alan genişliyor. Patatesten de soru gelmez. Onu da söyleyeyim.
Çeltik, işte buradan soru gelir. Çeltik, pirinç işlendikten sonra Edirne birinci. Üretim Türkiye'ye yetmez, ithal ederiz. Bakın tahıllar içerisinde iki ürünü ithal ediyoruz. Biri pirinç, biri mısır. Mısır da bize yetmiyor, dışarıdan alıyoruz. Şu bardaktaki mısır olayı var ya, ithal ediyoruz. Efendim pirinç başka nerede yetişir? Karadeniz'de, Samsun'da, Kastamonu, Tosya'da, Sinop, Boyabat'ta yetişir. Pirinç iklim seçiciliği çok fazla değildir. Suyun olduğu her yerde yetişir. Devlet kontrolündedir. E, bataklık olduğu için makine pek kullanamıyorsun. Daha çok insan gücüyle hasadı yapılır diyorum. Pirinç makineleri var mı? Var ama çok kullanılmıyor. Evet, incir. İncir deyince Aydın, Aydın deyince incir akla geliyor. Yıllardır birinciliği bırakmadı. Aynı zamanda dünya birincisiyiz. İncir monokültürdür Aydın için. İncir soğuklara dayanıksız. İncir sever misin Onur?
Bayılırım hocam.
Bayılırsın, o coğrafyadan yetişmesin zaten gerçekten bal gibi. Hatta Aydın için ne diyorlar? Ovasından bal, dağlarından yağ akan şehir diyorlar. Ne yağı? Zeytinyağı. Zeytin de çok iyi orada. Zeytin de yine Aydın birinci, aklınızda kalmış olsun. Zeytin hakkında bilmeniz gereken beş şey. ÖSYM zeytinden sormayı seviyor. Akdeniz iklimini en iyi tanıtan tarım ürünüdür. Karadeniz'de Artvin, Yusufeli'nde mikroklimatik koşullarda yetişir. Zeytinde ham maddeye yakınlık önemli fabrikaların yaş bir üründür. Dünya üretiminde ilk beşteyiz. Üretim bize yeter. Hatta bir miktarını ihraç ederiz. Güneydoğu Anadolu bölgesinde de zeytin tarımı yapılabilir. Fizyolojik özelliğinden dolayı ağacın bir yıl çok ürün verir, bir yıl az ürün verir. Bu özellikleri de bilin. Sizin orada da öyle mi? Zeytin ağaçlarınız var mı Muğla'da?
Bizim yoktu hocam. Dedemlerin falan aynen yani şey yapıyoruz.
Görüyorsunuz yani. Evet. Her yıl aynı oranda vermiyor değil mi?
Yok hocam, vermiyor.
Evet, bakın burada fazla, bir sene az.
De- dediğiniz gibi hani bir sene maşallah bereketliyken bir sene istedikleri şeye ulaşamıyorlar.
Evet, yani burada bakın canlı tanığımız var. İnanmıyorsanız getireyim, kameranın görüntü önüne getireyim yani. Neyse daha sonra gösteririm. Çünkü burada bir karizma var zaten. İki tane karizma olunca ben gölgede kalabilirim. Geçtim yer fıstığına, çaktırmadan iltifat ettim ha. Az da değilim ya. <laughs> Yer fıstığı Adana. Ben yer fıstığını sevmiyorum. O yüzden anlatmak istemiyorum dermişim. Yer fıstığında Adana, hatta Osmaniye, Adana yer değişiyor. Bunlar sorulur mu? Soru değerini düşük görüyorum. Fakat Antep fıstığıyla da karıştırmayın. Yer fıstığını neden sevmiyorsun? Ya damak zevki tartışılmaz. Hatta bununla ilgili bir anekdot da var, anlatayım. Bazen derslerde anlatıyorum. Eticanga diye bir çikolata türü var, bilir misin Ömer? Yer fıstığından imal edilmiş, içi bol fıstıklı, yer fıstıklı. Benim doğum günümde, ki hediye kabul etmiyorum, öğrenciler de biliyor bunu. Gelmişler e, kürsüde e, kitabın arasına Eticanga'yı koymuş bir tanesi. Hocam doğum gününüz kutlu olsun. Almayacağınızı bildiğim için gizlice koydum. Sonra teşekkür ettim. Hocam seversiniz değil mi dedi. Ben de utanma belasına. Severim dedim. Çocuk almış şimdi niye çocuğu şey yapıyor? Severim dedim tabii ki. Teşekkür ederim. Düşünmen yeterli. Gitmiş bütün sınıfa söylemiş. Herkes bana Eticanga aldı.
Arkadaşlar zaten sevmiyorum yer fıstığını. Dağıt dağıt bitiremedim. Ola ki yani niye söylüyorum? İşte ola ki bir gün böyle bir teşebbüste bulunursanız sakın o çikolatayı tercih etmeyin. Başkalarını tercih edebilirsiniz. Dedim, geçtim soya fasulyesi. Soya fasulyesinin besin değeri et kadar. Ama damak zevkimize hitap etmiyor. Dolayısıyla çok fazla üretim yok. Olan üretimde de Adana. Adana bakın burada birinci. Adanalı çiftçiler çok zengindir. Ben takılıyorum Adanalı çiftçilere. Çünkü yılda üç dört defa verim alabiliyorlar tarladan. Toprak verimli, iklim son derece müsait, sulama olanakları geniş. O yüzden Adanalı çiftçiler şalvarlarını neyle dolduruyorlar? Parayla dolduruyorlar. O cepler diz kapağına kadar iniyor. Turunçgil'de yine Adana birinci. Turunçgil zaten Akdeniz iklimini tanıtan tarım ürünlerinden biri. yüzde seksen beşi Akdeniz, on dördü Ege ve Marmara, yüzde biri de Rize. Rize'de mikroklimatik koşullarda yetişir. Soğuklara dayanıksızdır. Türkiye dünya üretiminde söz sahibidir. Dışarıdan almayız, hatta satarız bile. Bunu da bir kenara not edin. Bunlar da aynı zamanda genel kültür bilgisi olarak değerlendirilebilir değil mi Onur? Yani sadece ders değil bu aynı zamanda. Eline portakalı aldın, soyuyorsun, arkadaş ortamındasın. Bak biliyor musun biz bunda dünyada ilk beşteyiz ha. Türkiye kendine yeten bir ülke, turunçgil en çok Akdeniz bölgesinde. Tutup da bu turunçgil bize İstanbul'dan geldi, Bursa'dan geldi ya da Rize'den geldi. Şey, Rize'den geldi diyebilirsin de İstanbul'dan, Bursa'dan, Kastamonu'dan geldi diyemezsin. Yetiştiği coğrafyayı az çok bil yani. Akdeniz iklim coğrafyası. Ayçiçeğinde Tekirdağ birinci. Ayçiçeği zaten Trakya birinci. Bize Balkanlardan geldiği için her zaman Trakya illeri <clears throat> burada birinciliği alıyor. Kanola bakın az önce söylemiştim. Biyodizel üretimde kullanılır. Tekirdağ yine birinci. Keten'de Afyon birinci. Yıllardır öyle. Haşhaş, keten, Afyon bunlar da söz sahibi. Ve Kenevir'de Sakarya birinci. Normalde Samsun'du. Kenevir, Sakarya birinciliği aldı. Kenevir'den soru çıkma ihtimali zayıf görüyorum. Efendim, Kanola'dan, kolzadan zayıf görüyorum. Kenevir'le ilgili şunu bilin. E, üretimi devlet kontrolünde. Çünkü kenevir uyuşturucu yapımında kullanılıyor. O yüzden devletin kontrolünde olduğunu bilin diyorum. Ve geldim susam. Susamdan soru çıkmaz. Yine de anlatıyorum. Antalya birinci. Simitlerin üstündeki susam var ya. Geçtim. Susam susamaz, böyle bilin. Yani suyu çok istemez. Yaz kuraklığını çok ister. Ava, avokado. Bunu da doğru söylemek bir maharet yani. Avokado yer misin Onur?
Hocam ballı yapınca bayılırım. Ama salatasını salatasını yapıyorlar bazen, onu çok seviyorum.
Sen de var ya. Ha. Kameramanımızın son derece entel zevkleri var. Avokadoyu biz görsek tanımayız herhalde. Yiyenler yazsın yoruma bakalım. Ama Antalya birinci. Dedim. Elma, elma Isparta. Elma hep Amasya diye yanılıyorsunuz ama elma da Isparta birinci. Amasya'nın elması meşhur. Elma soğuklara dayanıklı mıdır sence Onur? Soğuklara
Elma dayanıklı diye düşünüyorum hocam.
dayanıklıdır. Evet, elma tam bir bordo berelidir. Bordo bereli ürünler baş harfinden Betüşoğlu, işte bordo bereli çağrıştırmıyor ama buğday, elma, tütün, üzüm, şeker pancarı, betüş diye kodlayın arkadaşlar. İroni olarak da değerlendirin bunu. Gül, Isparta zaten bu şaşırtıcı bir bilgi değil. Üzüm, Manisa, Manisa birincidir arkadaşlar. Üzümle ilgili beş şey bilin. Ege bölge olarak birinci. Üzümde fabrikaların ham maddeye yakın olması şart.
Üzümde Türkiye dünyada ilk beşte, çekirdeksiz kuru üzümde ise birinci. Üzüm soğuklara dayanıklı, bordo bereli bir üründür. Üzümle ilgili şarap fabrikaları, içki fabrikaları ham maddeye yakın olmak zorundadır. Bizim Elazığ'da şarap fabrikası var. Şimdi Elazığ'da öküz gözü üzümü var. Meşhur, öküzün gözü kadar büyük yani. Şimdi niye fabrika oraya kurmuşlar? Elazığ'da çok şarap tüketildiği için mi? Yok, Elazığ nispeten muhafazakar bir yer. Yani içki tüketiminin az olduğu bir yer. Dolayısıyla ham maddeye yakın olması gerekiyor. Şimdi ben Elazığ'dan üzümü buraya istesem, İzmir'deki içki fabrikasında istesem gelene kadar zaten sirkeye döner o. Anlatabildim mi? O yüzden ham maddeye yakınlık önemli. Soğuklara dayanıklı Manisa birinci. Muz, Mersin, Anamur zaten bilmeyen yoktur. Muz bize yetmez bu arada, ithal ederiz. Yerli muz yetmiyor bize. Türkiye'de yetişme alanı en dar olan tarım ürünü muzdur. Arkadaşlar Türkiye'de en çok hayvan nerede? Hangi hayvan nerede yoğunlaşmış? Bunları anlatacağım. Türkiye'de bir kere en çok küçükbaş var. Küçükbaşlardan en çok koyun var. Koyun da en çok neresi? <coughs> Koyun en çok neresi? Van yıllardır birinci. Bölge olarak da İç Anadolu. Koyunun fazla olduğu yerler. Neden İç Anadolu? Hem düz, hem yağışsız, hem bozkır. Yani koyunun kendine göre isteği var. Fazla yağıştan hoşlanmıyor. Düz arazi olacak ve otların boyu kısa olacak bakın. Çünkü koyun böyle kafasını kaldıracak bir hayvan değil yani. Keçi gibi tırmanacak bir hayvan değil. Dolayısıyla İç Anadolu düz yerler olması lazım. Van da düz zaten. Yüksek ama düz. Efendim sığır sayısında Konya bir. Konya'da var ya resmen atılım yapıyor ha. Sığır sayısı derken bu mera hayvancılığı anlamında değil. Ahır hayvancılığı, besi hayvancılığı anlamında Konya birinci. Mera hayvancılığı anlamında Türkiye'nin Erzurum, Kars'ı geliyor. Hangisi daha verimli? Mera'daki hayvanın et ve sütü mü daha verimli? Yani hayvan başına et ve süt üretimi, yoksa Konya'daki gibi besi ve ahır hayvancılığında mı verim fazla? Onur, sence hangisi fazla?
Hocam sanki Konya'daki gibi.
Evet, Konya'daki. Aslında bunda yanıltabilecek bir bilgi. Mera'da hocam işte doğal ot diyor, Allah'ın otu. Doğal besleniyor, daha çok şey verir. Değil. Hayvan gezdiği için enerji kaybediyor. Ama burada yattığı yerden, ekmek elden su gölden her şey önüne geliyor. Dolayısıyla Konya sığırda birinci, bunu söylemiş olayım. Manda sayısı, manda Samsun birinci yıllardır. Manda bataklık ortamları sever. Biraz daha yabanidir. Türkiye'nin muhtelif yerlerinde var ama Samsun ilk sırada diyorum. Kıl keçisi Mersin. Niye Mersin? Niye Akdeniz? Arkadaşlar tiftik keçisiyle karıştırmayın bir. İkincisi Mersin'in bulunduğu coğrafya Akdeniz coğrafyası çok dağlık. O coğrafyada koyun gezemez. O yüzden koyun yok. Büyükbaş, büyükbaş da oraya tenezzül etmez. Ot yok çünkü, büyük ot yok ki ben niye buraya getirdiniz der. Size sitem eder. O yüzden o coğrafyada olmak keçinin tercihi değil, Akdenizlilerin tercihi, unutmayın. Bunun karstik araziyle de ilgisi yok. Keçi her yerde yapabilir. Türkiye'nin başka yerlerinde de keçi var nitekim. Ama en çok neresi? Akdeniz. Neden? Yeryüzü şekillerinden dolayı engebeli, çünkü Akdeniz düz değil, sadece kumsaldan, plajdan ibaret değil yani.
İl olarak da Mersin. Bir zamanlar keçiler devlet kontrolündeydi. Orman köylerinin keçi beslemesi yasaktı. Çünkü keçiler çok akrobatik hareketli olduğu için ağaçlara uzanıyorlar, dallarını, taze filizlerini yiyorlar, ağacı kurutuyorlar idi. Son zamanlarda bu yasağın kalktığı söyleniyor. Özellikle orman yangınlarıyla mücadelede keçilerin geçtiği yerleri patika olarak, patika yol olarak itfaiyeciler de kullanacağı için keçiler adeta öncü kuvvet gibi salınıyor. Orada yolu açıyor, yerdeki otları yiyor. Ya orman yangınına müdahale etmek daha kolay oluyor diye bir görüş de var arkadaşlar. Evet, bal üretiminde Adana şaşırtıyor. Adana şaşırtmaya devam ediyor. Adana merkez artık bal üretiminde de merkez. Bunun nedeni şu olabilir. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl Akdeniz coğrafyasında çok büyük bir yangın oldu. Şu an Cumhuriyet tarihindeki en büyük yangın Muğla'daki ormanlarda bir miktar yandı. Normalde Muğla ve Ordu idi. Ama Adana onlardan almış görünüyor bal üretiminde. Bu arada arıcılıkta arkadaşlar iklimsel koşullardan çok etkilendiğini bilin. Arılar çiçeklerden o özütü topladığı için çiçek iklimle ilgili, iklim olumsuz olursa çiçek olmayacak, bal olmayacak. İklimden en çok etkilenecek hayvancılık türüdür. Sonrasında da mera hayvancılığı geliyor. Evet, tavuk, şey pardon, ipek böceği Diyarbakır yine birinci. Dut ağacının yaprağını yiyerek besleniyor İpek böceği. Diyarbakır'da bir kültür meselesidir. Zaten eskiden beri İpek yolu üzerinde Diyarbakır. E, il olarak yine yaş koza üretiminde birinci, yani Bursa değil. Bunu böyle bilin. Ve geçtim tavuk sayısında Manisa birinci. Evet, yani Ege ve Marmara. İl olarak birinci hangisidir diye sormaz bence. Tavukta birinci Manisa. Çok değişik bir soru olur yani. Çok spesifik bir soru olur. Böyle bir soru sormaz ÖSYM. Ama biz yine bunları vermek durumundayız. Zihninizde yer etsin. Tavukçuluk nerede olur? Arkadaşlar nüfusun bol olduğu yerlerde. Tüketici nüfusun fazla olduğu yerlerde. Ege, Marmara. İl olarak da Manisa. Ve tiftik keçisi Ankara. Ankara tiftik keçisinde birincidir. Fakat tiftik keçisinin olduğu tek yer Ankara değildir. Gelmiş sınav sorusu. Siirt'te ve Mardin'de de tiftik keçisine rastlanır diyorum. Türkiye'de hayvancılıkla ilgili diyeceklerimiz bundan ibaret. Zaten balıkçılıkta yine Karadeniz ilk sırada. Bakalım slaytımız, evet slayt burada bitiyor ve ben de dersi burada bitiriyorum. TÜİK'in açıkladığı başka veriler olduğunda tekrar ekran karşısına geçeceğim ve bu bilgileri size sıcağı sıcağına aktaracağım diyorum. Ben Mehmet Eğit, yaşadığınız coğrafyalara bordo bereli selamı gönderiyorum.